Evet, gelelim eski Datça'ya ve yeni Datça'ya. Yeni Datça, of bende büyük şehir zehirlenmesi var. Bu kadar sükunet fazla geldi bana. Birazcık kalabalık ve eğlenceli hayat istiyorum diyenleri misafir ediyor. Eski Datça ise ünlü şair Can Yücel'in evinin de bulunduğu daracık sokakları, begonvilleri ve taş evleriyle huzur ile sessizlik vaat ediyor. Antik çağ tarihçisi Amasyalı Strabon yüzyıllar önce yörenin hakkını vermiş. Tanrı yarattığı kulunun uzun ömürlü olmasını isterse onu Datça Yarımadası'na bırakır demiş. Sırf bu doğa harikasını daha iyi anlatabilmek için. Rivayete göre beş yüz yıl önce İspanyol korsanlar Datça açıklarından geçerken cüzzamlı hastaları sahile bırakmışlar. Sırf kendilerini onlardan korumak için. Ancak hiç beklenmedik bir şey olmuş. Emecik köyü yakınlarında karaya çıkan cüzzamlılar iyileşip sağlıklarına kavuşmuş. Datça'nın temiz havası onlara çok iyi gelmiş. Bugün de büyük şehirlerden kaçıp ömürlerine ömür katmak için çok sayıda insan burayı tercih ediyor.